Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Sabah izliyorsanız günaydınlar. Tabii ki zamansız. Ne zaman izlerseniz o zaman için niyetimi aldım ben. Evet, aklınızdaki kişinin bu sabah sizinle ilgili gerçek niyeti neymiş? Hep beraber şöyle evet öğrenelim. Ondan önce tam şu anda her zaman olduğu gibi, tabii yeni gelenler için ben tekrar ediyorum. Sürekli izleyen arkadaşlarım biliyorlar artık. Nasılsın diyelim. Videoya tıklayıp girdiğiniz anda nasılsın? Kendi güncelini soruyorum. Ariel Şövalyesi, Mikail Beşlisi, Ariel Sekizlisi, Araba ve Gabriel Dokuzlusu. Çok fazla son açılımlarda çıkan bir kart. Yengeç Başak etkisi fazla burada. Şimdi nasılsın diye sordum arkadaşlar aklınızdaki kişiye. Tam şu anda girdiniz. Para şövalyesiyle başladı. Belli ki iş konuları, para konuları şu an merkezinde, kendi güncelinde, odağında. Bir iş başarısı, bir terfi beklentisi, iş değiştirme. Fakat burada şey var. Yani yeni bir şeyler. Yani ya bir beklenti var maddiyatla ilgili, işle ilgili, o gerçekleşecek. Emek harcadım dediği bir konu. Ya da yeni bir işe girecek, terfi alacak. Bunun mutluluğunu yaşayan, yani emek harcadım. Burada da Ariel sekizlisi var. Uğraştım, bunun da karşılığını aldım dediği bir süreçten geçiyor. Özellikle maddi açıdan, maddi konular, para konuları, emek harcanmış bir durum. Bazen bu iş değil de arkadaşlar ne olabilir? İşte e, emek harcanmış bir ev alma projesi vardır. Araba kartı var, araba alma projesi vardır. Beklediği, hayal ettiği, emek harcadığı, almak için uğraştığı bir konu var burada. Bir arazi bile olabilir, çiftlik olabilir, tarla, bahçe bile olabilir. Bununla ilgili bir emek harcadım, uğraştım ve artık bunun karşılığını alıyorum dediği bir durum var. Ve hayatıyla ilgili kontrolü ele almak isteyen birisinden bahsedebiliriz. Artık hayatımla ilgili kontrolü ele alıyorum. Ben bu kişiye bu sürecinde belki de çok uğraştığı bir süreç, haksızlık yapanlar, üstüne basarak geçenler olduğunu düşünüyorum. Büyük haksızlıklara maruz kaldım. Artık bu kişilere karşı mesafemi alıyorum, gardımı Çık, yani gardımı alıyorum ve yoluma devam ediyorum. Artık kontrol bende. Kimsenin eline kontrolü vermek istemiyorum. Hayatımın kontrolünü, özellikle bu konuyla ilgili kontrolü ele aldım. Emeklerimin karşılığını alıyorum diyen bir enerji var burada. Evet, biraz insanlara karşı, çevreye, çevresindeki kişilere karşı mesafeli. Biraz önce dediğim gibi böyle bağ, bahçe, çiftlik işiyle uğraşanlar var ise kolektif açılım tabii ki. Kolektifte bunların enerjisi de geldi. Mesela uzun yıllardır hayalinde olan işte bahçeli bir ev veya kır hayatı, köy hayatı. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji de olabilir. Bazen yazıyorsunuz bende yok diye. Arkadaşlar zaten hani kolektif açılım olan arkadaşlarımın enerjisi buraya geliyor. Herkese e, herkes kapsamak durumunda değil. Sizinle ilgili anlık enerjiye bir bakalım. İmparator sıfır. Büyük arkana kartları geliyor. Gabriel üçlüsü. Aydınlanma. Evet. Üç tane büyük arkana kartı geldi. Ve Rafael dokuzlusu. Burada da Başak ve Koç enerjisi baskın, onu söyleyeyim. Yine büyük kadersel süreçlerden geçiyorsunuz arkadaşlar. Yeni başlangıçlar. Yeni, burada bazen yanlış anlıyorsunuz. Yorumlarda yeni başlamıyoruz da. Hayır, bu kişi yeni başlangıç her zaman şu da değildir arkadaşlar. İnşallah hani o şekilde değildir ama örnekleme yapıyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani kendi sizinle ilgili yeni bir döneme girmek. Bu yeni dönem bazen bir araya gelmektir. Bazen artık ilişkiden çıkıp başka bir mod. O da yeniliktir. Mesela kısır döngüde olan bir süreciniz vardır. O süreç yıllarca veya aylarca tekrar etmiştir. Belirsizlik vardır. Bundan çıkmakla ilgili bir karar yeni bir hayattır o kişi için. Veya tam tersine bu süreci bitirip bu süreci bitirip sizinle beraber yeni bir başlangıç yapmak, o da yeni bir başlangıçtır. Hani şöyle diyebiliriz, hangi duruma göre? Burada bu kişinin böyle bir durumu var fakat şöyle bir şey var, vurgu var. Anlık enerjide çok fazla bu vurgu. Kontrolü kaybetmemem gerekir, kontrol bende olmalı. Ne olursa olsun, hangi kararı verirsem vereyim, kontrol bende olmalı. Bu, bu konuya çok odaklanmış. Kendi güncelinde de öyle, sizinle ilgili güncelde de öyle.
Ve bir yeni, yani yeniden başlama, sıfırlama, geçmiş konuları unutma, yaşananları unutmak kolay mıdır bilmiyorum. Ve iç benliğine döndüğü zaman, içine döndüğü zaman, sizinle ilgili konuda e, içine döndüğü zaman e, başkalarının etkisinde kalmıştır. Belki sizin bile. Hani sadece kendim karar vereyim, sadece kendi ışığımla yol alayım. Yani ka- benim kalbim ne söylüyor? Benim kalbim ne istiyor? Burada bir aydınlanma durumu var. İçe kapanmış, sessiz meditasyon durumunda olan kişilerden bahsedebiliriz. Enerjiler daha sakin olabilir eylemsellikten çok. Burada beklediği bir şeyler var bakın. Akıl, plan yapıyor. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak, bir sonraki adım adımı atma zamanı, beklediğin gibi gerçekleşen iyimser planlar. Şimdi normalde tarot destesinde beklenilen bir şey vardır, durum vardır. Geleceğe bakar buradaki enerji ve geleceğe bakarken birilerinin onu almasını bekler. Fakat bu kişi için bakın o gemi gelmiş. Artık planladığı, sizinle ilgili planladığı durum için hani diyorum ya, şartlar olgunlaşmış sanki. Yine de bir bekleme enerjisi var. Hani eylemden çok, evet o gemi belki de sensin. O beraber planlarımı gerçekleştireceğim kişi sensin. Fakat o gemiye daha binilmemiş. En büyük isteğim, dileğim sensin diyor. Yani elimde bir sihirli lamba olsa, sihirli bir yeteneğim olsa, gücüm olsa seni dilerdim diyor. Seni dilerdim. Seni düşünmek de bana mutluluk veriyor diyor. Evet. Deste altında ne vardı? Ha. Kader çarkı. Yeni başlangıçlar gecikmeden, gecikmelerin sona ermesi mutluluk gösterecek bir yön. Yani şans, şanslı olduğunuzu düşünüyor. Evet. Gerçek niyetin ne? Tam olarak anlat bize gerçek niyetini. Para Prensi. Kule. Kılıç Şövalyesi. Kupa Beşlisi. Para Kraliçesi. Ay, son açılımlarda arkadaşlar çok fazla para kartları geliyor. Bir taraftan para kartları iyidir. Somuta indirgemektir durumları. Artık somuta ayyuka çıkmasıdır. Hani o konu her neyse odakta olan konunun belli aşamalar atlatılmış, artık son evrelere gelindiğini de gösterir. Burada Başak, Oğlak enerjisi, bir de İkizler enerjisini aldım ben. Şimdi deste altında ne var? Ya asa dörtlüsü istiyor. Bakın kutlama yapmak istiyor. Bilinç altında ya bunu saklıyor ya bununla ilgili planlar yapıyor. Bir kutlama, bir eğlence, mutluluk, mutlu olmak isteği var. Gerçek niyetin ne dedim? Arkadaşlar, şimdi merkezine baktığım zaman merkezde Sürekli çaba göstermesi gereken, sürekli koşması gereken, sürekli mücadele gerektiren bir durumdan bahsediyor. Burada beklediği gemi gelmiş dedik ya. Yani o güvenli liman belki de sizsiniz. Burada o gemiye hala binilmemiş. Bazıları için hani diyorum beraber yolculuk. Fakat bu durum beni çok yoruyor diyor. Geriyor diyor. Sürekli bir mücadele hali. Sürekli bir koşuşturma hali. Evet, merkezinde bu güvenli liman sizsiniz. Sizin için mücadele etmek istiyor. Savaşmak istiyor. Ancak etrafındaki kartlara baktığım zaman bir kule kartını verdi ve kupa beşlisi. Büyük, sanki dipsiz bir kuyu gibi aramızdaki durum. Bazen düşününce dipsiz bir kuyu, son olmayan bir durum gibi algılıyorum. Ya da benim enerjim şu anda bu şekilde. İyi değilim. İçime döndüğüm zaman böyle hissediyorum. Büyük bir hayal kırıklığı olur mu? Ve bir taraftan da bittiyse, bitmek üzere, bu bakın kule duruyor. Zaten bu kulenin telafisi de kolaydır. Kolay kurulmuş bir şey. Kolay derken belki o kişi açısından zorluk çekmemiş sizinle ilgili sürecinde öncesinde. Ve şu an bu kule çatırdıyor. Yıkılmamış bakın. Aranızdaki durumda bir sorun var. Her an bu durum çökebilir. Çökmemesi için belki de dediğim gibi hiç mücadele etmemiş birisi şu an sürekli mücadele gerektiren bir durumda. Sürekli e, bu durumda bu kişiyi geriyor. Gerçek niyetin ne dediğimde evet burada somutta bir adım atmak istiyor bakın. Somutta bir adım atmak istiyor. Bir aracı vasıtasıyla da gelebilir. İletişim kurmak istiyor. Fakat iletişimi kurarken de kontrol kendinde olsun istiyor. Kontrolü kaybetmek istemiyor. Kime doğru? Para kraliçesine doğru. Para kraliçesine doğru bir adım atmak istiyorum diyor. Burada ben şey aldım, onu söyleyeyim. Kolektif olan arkadaşlarım alsınlar. Yaş farkı olanlar var bakın. Bir taraf daha olgun yaşta, diğer taraf daha toy enerjilerde veya daha genç yaşta olma ihtimali var. Bazen fiziksel görünüm o şekildedir. Fiziksel görünüm farklılıkları olabilir aranızda. Burada bir adım atmak istiyor. Somut bir adım atmak ve e, siz muhtemelen para kralı ya da kraliçesi sizsiniz. Oturuyorsunuz. Her şeye sahipsiniz. Onun gelmesini bekliyorsunuz. Sanki. Böyle bir durum var. Niyeti ne dedim? Evet, önce bir hani adım atmak, somutta, somutta belki de konuşmak, şu çatırdayan durumlar, işte savaşma durumu, mücadele durumu, bu derdini anlatmak, bu durumu anlatmak istiyor niyeti ve bazen de ev hanımıdır. Yani idealleştir aslında para kraliçesi. Yani en büyük dileğim senin şu da ola, bakın senin benim eşim olman. Eşim olman. Onunla ilgili somut bir başlangıç ben yapacağım diyor bu kişi.
Bir taraftan şöyle bir şey de burada bahsedebiliriz. Çok istisna. Bazı arkadaşlarım da aile ve özellikle anne ile ilgili, kadın olan bir akraba ile ilgili engel var ise, yani bu engel özellikle maddiyat bazlı, farklısınız demiştim ya. Bir tarafta prens, bir tarafta maddiyat farkı da var ise arada, bundan kaynaklı bunları hani ortadan, bu sorunları ortadan kaldırmak istiyor. Nasıl kaldıracak? Mücadele edecek. Fakat bu durumda yoruyor. Mücadele etmesem de çatırdadı gitti gidiyor. Fakat bir hayal kırıklığı olur mu sonunda gibisinden bir düşüncesi de var. Kuleye kart alalım. <clears throat> Sihirbaz. Arkadaşlar çevre etkisi, yani çevre etkisinden neden burada, yani arkadaş, çevre ortamı, diğer kişilerin etkisi var. Bakın kupa üçlüsü geldi. Diğer kişilerin müdahale etmesinden bahsediyor. Fakat ben diyor bunun üstesinden gelirim diyor. Sihirbaz kartıyla her sorunu çözme potansiyelinden bahseder. Bu bunun üstesinden gelebilirim. Fakat bu durumda beni geriyor ve yoruyor dediği bir durumda. Yıldız, şans kartı yine. Fakat o yıldızı yakalamışken bırakmak istemiyorum diyor. Ona ulaşmışken onun kaçmasına izin vermek istemiyorum dedi. Evet. Diğer destemizi alalım. Gerçek niyetin sabah enerjileri ile. Tılsım altılısı. Araba ikinci kez. Araba ah, gelmişti çünkü yanlış hatırlamıyorum. İkinci kez geldi. Araba uzak mesafede olan arkadaşlarımın enerjisi de var. Ay kartı geldi. Kupa beşlisi aslında kupa altılısı gibi çizilmiş arkadaşlar. Bakın şu ikisi de kupa beşlisi, kupa beşlisi. Bakar mısınız? Büyük bir hayal kırıklığından bahseder ama şu kartın yani anlamı özlemdir. Bir taraftan çok özlemektir. Çok özlüyorum ama büyük bir hayal kırıklığına uğramaktan da korkuyorum diyen birisi var sanki. Ya da hayal kırıklığına uğratmak. Evet, tılsım şövalyesi. Burada tılsım, bakın şu tılsım şövalyesidir arkadaşlar. Aynı kartlar. Eylemsellik hem de somutta bir eyleme geçme isteği var niyetinde bu kişinin. Güzel yani bununla başladı. Bakın iki tane tılsım şövalyesi. Artı hangi kartın üzerine geldi?
Tılsım kraliçesinin üzerine tılsım şövalyesi. Kraliçesine gelen burada prensti, olgunlaşmış, gelişmiş bir şövalye var burada. Güzel haberlerle gelen, çok somut haberlerle gelen bir şövalye var. Evet, en büyük dileğim de bu dedi. Şu kısmı düzeltelim. Güzel. Gerçek niyetinle biraz önce söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar. Parayla ilgili, işle ilgili, iş bağlantıları, maddiyatla ilgili bu kişinin bir beklediği bir şey varmış. Sanki gerçekleşiyor. Bu beklediği eline geçiyor ya da terfi ya da bir işte dediğim gibi toprak alma, satma, miras olabilir. Bu tarz bir durum gerçekleşiyor. Yani bu durumun etkisi size yansıması büyük yani. Şimdi gerçek niyetin ne dedim? Öncelikle alma verme dengesini bir bulmak. Alma verme dengesine, yani burada maddi imkanlardan bahseder. Maddi bütçeyi dengelemek, yani tam bir imparator gibi kontrolü ele almak istiyorum. Ama bu da maddiyatla bağlantılı. Harcamalar, harcama kontrolü, ne aldım ne verdim, hesap kitap. Sizinle ilgili konuda da duygusallık var ama daha çok hesap mantık çerçevesinde bakan, yani somut bakan birisi var. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Somuta çıkması güzel bir şey. Bir taraftan da bu kartta ne alırım? Yani ne verdim ne aldım yine. Her zaman maddi bir alışverişten bahsedemeyiz. Bazen de duygusal yatırımlardan bahsederiz değil mi? Ben ne yatırım yaptım, karşılığında ne aldım? Ne, e, ne verdim, ne aldım? Bunun önemini de vurgulayan bir kart aynı zamanda ve uzak mesafe olayı çoğu arkadaşımda olabilir kolektifte veya artık kontrolü ele alıp sizin için savaşmak, sizin için mücadele etmek. Alta sihirbaz kartını vermişti. Yani bu potansiyeli de kendinde görüyor. Zaten imparator kartını da vermişti. Önce küçük küçük başlayıp sonra gerisini getirmek. Sonra daha büyük işte dönüşlerle gelmek. Bir tılsım şövalyesi geldi. Yani ciddi adımlarla gelmek, ciddi vaatlerle gelmek. Niyetim bu dedi. Fakat merkezinde korkuyorum. Aslında korkunun kaynağı belli. Mücadele etmek, savaşmak, diğer kişilerle savaşmak. Bu durum beni yoruyor. Sürekli mücadele gerektiren bir ilişki tipi. Fakat işte bir hayal kırıklığına uğrama korkusu var. Büyük bir hayal kırıklığı olmasından korkuyorum diyor. Her şeye rağmen seni özlüyorum. Ne olursa olsun beni beklediğini de biliyorum. Sana somut bir şekilde bazen terfi almış gelir. İşte devlet memuru formatı vardır. Bazen tılsım şövalyesinde ben onu da alırım. Yani sağlam bir şekilde sizin istediğiniz, beklediğiniz bir şekilde gelmekle ilgili bir niyetim var dedi. Korkusu belli ama yine de buraya da bir kart alacağım.
Evet. E, değnek yedilisi. O arkadaşlar. Şimdi açılım net olarak ikiye ayrıldı burada. Birincisi, birincisi korkunun sebebi ne dedim? Diğer kadın ya da diğer erkek dedim. Yani bu kişinin hayatında birisi var. Üçlü durum, yasaklı durum, her hangi tip, yani diğer kişinin etkisi net olarak varsa, siz biliyorsanız ya da sizin hayatınızda birisi var. Ve bundan kaynaklı bakın yine sav- sürekli savunmada olmam gerekiyor. Sürekli mücadele etmem gerekiyor. Kendimi ispat etmem gerekiyor ve bu durum beni korkutuyor dedi. Çok net. İkincisi, diğer kişi engeli yoksa, diğer kişi engeli yoksa burada işte sizinle anne, sizinle sizin anneniz veya karşı tarafın annesi, aileler arasındaki bir sanki maddi farklılık var. Bundan kaynaklı. Çok istisna ben şunu da aldım. İlişki tiplerinden bağımsız, ilişki tiplerinden bağımsız. Bu kişiye siz artık daha tavırlı iseniz, daha böyle özgüvenli, bağımsız bir tavrınız var ise, ben sensiz de olurum modundaysanız bu durumda korkutuyor bu kişiyi. Sürekli mücadele elde tutmak için artık hani sürekli mücadele gerektiriyor diyor. Fakat her şeye rağmen bakın çok istiyorum diyor. Çok istiyorum seninle tutkulu yeni bir başlangıç yapmayı çok istiyorum. Düşüncede bu var. Son destemizi alalım. Asa dokuzlusu. Evet. Gerçek niyetin akşam enerjilerini de alacağız. Denge. Şuradaki enerjiler de söyleyeyim. Yengeç ve başak etkisi var. Burada yay etkisi geldi. Kılıç ikilisi. Evet. Kupa asımız geldi. Maşallah diyelim. Niyetin ne? Evet. Özledim. Her şeye rağmen. Azize. Evet. Burada. Şimdi diyor ki, burada önce ben imparator gibi kontrol ele almak istiyorum. İşte beklediğimde bir şeyler vardı. O da gerçekleşti. İşte güvenli limanımsın. Evet, arada diğer kişiler burada enerjisi geldi var. Bu durum biraz beni korkutsa da çünkü aramızdaki durum sürekli savaş, mücadele gerektiren bir durum. Kılıç kartları geldi. Düşünceye çalıştırıyor. Şurada alma verme dengesi önemli. Alma verme dengesinden ya da para konularından küçük bir adım atmak istiyorum dedi ve asa dokuzlusunu verdi. Asa dokuzlusu gerçekten savaşmaktan yorulmuş birisi var.
Yorgun enerjiler veriyor. Yani şu durumda kalmak da yoruyor bu kişiyi. Sürekli güçlü görünmeye çalışmak, sürekli kontrolü elde tutmaya çalışmak, sürekli mantık enerjisinde kalmaya çalışmak da yoruyor. Ben bu şekilde algıladım burayı. Bundan bahsediyor. Yani bu dengeyi korumak benim için zor, kolay değil diyor. Dengede durmaya çalışıyorum diyor. Niyeti aranızdaki durumun da dengeye binmesi. Şurada bir eşitsizlik olmuş ya, alma verme dengesi, haksızlık falan. Bunu da korumak istiyor. Sen mücadele ettin, ben de mücadele edeceğim. Ben de uğraşacağım. Fakat bir ikilem var. İkilem net olarak geldi. Üstüne de kart alacağım. Birincisi arkadaşlar biraz önce söyledim. Net zaten diğer kişi engeli çıktı. Yani bir o engel neyse bu kişinin kafasında. Ama bir kişi engeli sanki. Yani hayatında birisi yoktur ama anne vardır, baba vardır, yakın bir akraba vardır. İşte maddi farklılıklar göz önüne alınıyordur. Bu durum ikileme soksa da ben ne olursa olsun seni çok özlüyorum. Seninle aşk yaşamak istiyorum. Duygularım, duygu paylaş, duygularımı paylaşmak istiyorum. Sanki burada gizem var. Sizinle ilgili de çok net şu anda bilgi alamıyor. Sizinle bir konuşma süreci olmadığı için bu sizi tanım, gizemli oldukça daha fazla sanki evet beni bekliyor diyor ama bir taraftan da bir sır durumu var. Bu durumu da çözmek, bu durumu da ortadan kaldırmak istiyor. Sizi sanki gizemli buluyor. Şu ikilem neyle ilgiliymiş bir de aslında belli net ama arkadaşlar ben yine de Asa Şövalyesi arkadaşlar verdi, yani ne diyeyim, kılıç üçlüsünü verdi tekrardan. Kılıç sekizlisini verdi. Üçüncü kişilerden kaynaklı ön yargılar. Üçüncü, yani el alem ne der? Çevre ne der? Veya üçüncü kişiler, evet sana anlık geliyorum, arzu tutku duyuyorum. Fakat diğer kişi olduğu sürece ne olur? Diğer kişilerden kaynaklı ön yargılar veya toplum ne der, çevre ne der? Bu durum canım yanarsa diye. Zaten yanmış da muhtemelen karşılıklı olarak e, ön yargılar. Temel sorun ön yargılar. Tabii ki sadece bu kişinin ön yargılarından bahsetmiyoruz. Sizin de e, yani ön yargılarınız olabilir o kişiyle. Süreciniz uzunsa, işte gecikmeler olduysa ki var burada hikayeler farklı. Yani bu ön yargılar bu kişiyi çok kaygılandırıyor. Fakat ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, enerjileri genel olarak beğendim. Samimi niyetini anlattığını düşünüyorum. Bir haksızlık, haksızlığa uğramaktan korkuyor ya da yapılan bir haksızlık, derin bir haksızlık yapıldığı ise bunun ayyuka çıkması, bunun tekrar gündeme gelmesi durumu da bu kişiyi korkutuyor.
Evet, konuşturma destesine geçiyorum. Karşınızda olsa tam şu anda ne söylermiş? Evet. Bu arada arkadaşlar beğenebilirsiniz videoyu beğendiyseniz. Bazen unutulabiliyor. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destekleriniz çok kıymetli, çok değerli. Yorumlarınızı zaten okuyorum. Bu aralar biraz geç dönüş yapıyorum. İşte insanlık hali, işte Ramazan ayındayız. Tabii ki bu bir bah- şey bahane falan değil arkadaşlar. Yoğunluklar olabiliyor. Ama hepsini okuyorum. Onu da bilin. Hadi bakalım ne söylermiş karşınızda olsa. Bakın bu grupta söylenecek çok şey var. Demek ki üç tane geldi. İki, birinci grup diğer eşin, sevgilinin, partnerin olmadığı ilişki tipleri. Merak ediyor musunuz? Ben de merak ettim. Özellikle şu grubu çok merak ettim. Ne söylemek istermiş? Neymiş derdi? Akşam tavsiye kartlarını alacağım. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim. Beni bekle dedi. Yani başka bir şey zaten arkadaşlar. Geliyorum dedi. Beni bekle diyen birisi var. Bakın Tılsım Şövalyesi. Beklediğin gibi bir adımla hem de geliyorum diyor. Öyle hani rastgele bir adım değil. Kıskanç ve şüpheci birisiyim. Biriyim, kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor. İçine dönmüş zaten, şurada gelmişti. Korkuları var demiştik ya. Ön yargılar, çevre etkisi, daha önceden aranızda yaşanmışlıklar. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlen. Evet, maddiyat vurgusu burada çok geldi. Fakat ben şunun tersinden olduğunu düşünüyorum. Sizin için uğraşıyor bu kişi. Kariyer, para biriktirmek, özellikle farklılıklarınız fazla ise belli durumlar yaşanmış, güven sarsıcı durumlar, ön yargılar. Fakat size gelecek bu kişi. İlk söylediği çünkü son derece önemli. Güzel. Diğer ilişki tiplerindeki aklınızdaki kişiler, yani diğer partnerin olduğu kişiler ne söylermiş? Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. Severek ayrılma durumu. En doğrusu senden uzak durmak. Şu an uzaksanız, aranızdaki durumda ilerleme sağlanamıyorsa, yani severek ayrılma durumu var arkadaşlar. İçim yanıyor diyor. Aklım fikrim sende. Sen doğru kişisin. Yanlış zaman belki de. Yanlış yer, yanlış zaman. Ama doğru olan, dürüst olan, hani vardır ya, bu çok önemlidir. İşte aşk duygusu değil, gelip geçici durumlar değil, doğru. Doğru kişi sensin. Ben bunu biliyorum. İçim acıyor fakat bizden de olmaz gibi. Bu, bu ya üçüncü kişiler konusu sıkıntılı. Bunu da bu kişi de söylüyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere arkadaşlar.